Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için sevilen oyuncu Yağmur Tanrısevsin'in bu akşamki Instagram paylaşımını takdim ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz yine muhteşem paylaşımlar yaptı. Yarın ise büyük gün arkadaşlar. Yağmur Tanrısevsin bir etkinliğe katılıyor ve sizler için bu etkinlikten olan yepyeni haber ve görüntüleri paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız tabii ki kanalımda olmalı. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.